Adana'da ehliyetsiz alkollü sürücü ikinci kez yakalandı.
elli beş Manisa Adana sıfır bir kırk altı. Şu ismi? İsmin?
Ces, Cesim.
Cesim. Bir kapıyı aç bakayım Cesim. Aç. Ne bu içerisi hep yolcu doldurmuşsun, eşyalar var.
Yok, yolcu, yolcu değil, ailemiz.
bir, iki, üç, dört kişi var. Ailen neyin oluyor bunlar senin?
A, aile.
Aynen.
Aile, amcam aile.
Eşya doldurmuşsun.
Cenaze var.
Cenaze mi var? Tamam.
Adana Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri trafik kazalarının önüne geçmek için kurallara uymayanlara yönelik D dört yüz karayolu Mersin istikameti yönünde uygulama başlattı.
Alkol metreyi. Alkol metreyi üfle bak. Geç. Üfle bak.
Polis denetim sırasında bir minibüsü durdurdu.
Üfle alkol metreyi. Üfle.
Polis sürücü Casim
Nefes al üfle.
Üfleyeceksin, söyle Ali.
Ahmet'ten ehliyet, ruhsat, muayene ve eşya ile yolcu
Nefes al üfle. Güzel nefes al.
Devam, üfleyeceksin.
taşıma belgesi istedi.
Ben dur diyene kadar üfleyeceksin.
Ancak Ahmet bu belgelerin hiçbirini veremedi.
Üfle.
Ehliyeti de olmayan sürücünün daha önce de
Üflemiyor musun?
İşlem yaparız.
yakalandığı belirlenirken yolcuların ailesi olduğunu, cenazeye gittiklerini öne sürdü.
Üfle. Devam, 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 devam. Durma.
Polis daha önce alkollü araç kullanmaktan yakalanan Ahmet'e tekrar test yaptığında yirmi dört promil alkollü çıktı.
Ben dur demeden durma. Ben dur demeden durma. Devam, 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 devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Ahmet bir süre alkol metreye üflemeyi kabul etmedi.
Göster bak.
Ancak cezai işlem yapılacağı söylenince üfledi. Polis hiçbir belgesi olmayan ve üstelik ikinci kez alkollü araç sürerken yakalanan Ahmet'e bin yedi yüz doksan bir lira para cezası kesip aracı on beş gün trafikten men etti.
sıfır yirmi dört promil. elli beş Manisa Adana sıfır bir.
Tamam, kamera çekme ben
Alkol metreyi üfle bakın. Tut. Geç.
Kamera çek.
Üfle bakın. Üfle alkol metreyi.
Nasıl yapacağım bunu?
Üfle. Nefes al üfle.
Balon gibi üfleyeceksin, şişireceksin, söyle Ali.
Nefes al üfle.
Üfle. Devam, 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 üfleyeceksin.
Güzel nefes al.
Ben dur diyene kadar üfleyeceksin.
Hop, hoplamam ben asla tamam.
Üfle.
Hoplamam. Sen
Üflemiyor musun?
Üflemezsen işlem yaparız. Üfle. Devam, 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 devam. Durma. Ben dur demeden durma.
nefesim bitti zaten.
Ben dur demeden durma. Devam, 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 devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Tamam.
Göster bak.
Var ya. Bence var.
sıfır yirmi dört promil. elli beş Manisa Adana sıfır bir kırk altı. Minibüs sürücüsü. Ney sen ismin ne? İsmin ne?
Cesim.
Cesim.
He.
Alkollüsün Cesim, işlem yapacağız.